Ya babacanlar. Ulan koskoca tüfek be. Hepimiz de silahlığın kapısındaydık diyorsunuz. E nasıl çıktı o tüfek silahlıktan dışarı ha?
Vallahi ben de anlamadım Arıza abi. O kargaşada yürüttüler belki de.
Öfkeyle kalkan zararla oturur diye boşuna dememişler. Adam gibi dursaydınız bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
Vallahi.
Buraya bir şey gömmüşler.
Ne buldun lan? Kaz bakayım. Kaz.
Allah'ım güzel Allah'ım. Ne olur bulalım şu tüfeği. Bu ne ya?
Allah senin cızı. Tertibini öyle yeme.
Ne oldu? Bir haber var mı beyler?
Ne haberi babacan ya? Kemik memik işte. Zaten bir şey olsa sevinç çığlıklarımızı iç avludan duyardım ben.
Vallahi sizin sevinç çığlıklarınızı bilmem de Hamza abi. Tahir Yüzbaşı'nın sesi yankılanır avluda.
Çok mu hırpalıyorlar bizimkileri?
Adamlar ne yapsın? Koskoca tüfek kaybolmuş.
Vurma ya. Gariban tertibin akşam yemeği o.
Hadi şu tüfeğe bakalım biraz. Vallahi bu Tahir Efendi'nin eline düşen.
Bana bak lan. Şu Orhan mıdır nedir? Bizim Ferit'in başını belaya sokmak için bilerek tezgahlamış olmasın bu iş?
Olur mu olur vallahi.
Güzel. Biz onu bir ara bir kenara çekelim bakalım.
Çekek anasını satayım.
Hop! Ne haber buddy?
Ne oluyor lan?
Bir şey oldu yok. Niye halleniyorsun hemen? Ya ufacık bir problem var da az bir şey konuşabilir miyiz Orhan?
Konuşacak bir şeyim yok benim.
Orhan! Bak yaşananlar oldu bitti. Tamam. Biz kavga etmek amacında değiliz oğlum. Biz konuşmak istiyoruz ya.
O zaman gelin bizim bölüğün orada konuşalım.
Orhan anlamıyorsun galiba. Oğlum ben iyi polisim. Arkadaşım da kötü polis ona göre.
Ne saçmalıyorsunuz be?
Mukadderat. Benden günah gitti. Jumbo sen haklıymışsın kardeşim buyur.
Ben her zaman haklıyım da dinleyen kim anasını satayım ya.
Ulan bıraksana lan kolumu.
Ya sana insan gibi davranıyoruz, anlamıyorsun. Sonra kolunu kıvırınca da böyle karı gibi kıvırıyorsun. Yürü lan!
Nereye gidiyoruz oğlum?
Orhan konuşmak istiyoruz Orhan. Yürü. Orhan Gazi. Estağfurullah. Kapuskayı çok mu kaçırdık? Gaz yaptı be. Heh Orhan. <laughs> Şimdi hepimiz askeriz Orhan biliyorsun. Arada sırada sinirler geriliyor, birbirimize kızıyoruz, kavga dövüş. Bunlar hep askerliğin içinde olan şeyler.
Ama kin tutmak başka şey tabii. Anam acıtıyormuş.
Ya dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum ben.
Şimdi şununla senin kafana bir vurayım da ne demek istediğimi anla.
Ya bir dur be! İki dakika dur ya! Ya kardeşim niye anlamıyorsun? Önce ben Orhan'ımla konuşmak istiyorum ya. Sonra sen ne yaparsan yap. Sadist.
Tamam be. Ne bağırıyorsun lan?
Bak güzel kardeşim. <clears throat> İsim neydi canım? Orhan. Orhan? Orhan Gazi. Gazi. Benzetmek gibi olmasın ama ne de güzel ismin var Orhan. Hatırlıyor musun sen arkadaşlarınla birlikte bizim silahlığın önüne gelip bir güzel dayak yemiştin. Hatırlıyorsun değil mi? İşte tam o sırada kadere bak. Bizim silahlığın içinden bir tüfek kayboluyor Orhan. Tesadüfe bak ki kimin tüfeği? Bizim Ferit'in tüfeği kayboluyor.
Of be. Ulan kanırtırlar adam o silah bulana kadar.
İşte biz de seni bir kanırtalım. Belki tüfeğin yerini biliyorsundur diye düşündük. Gazi.
Ka- kardeşler bakın. Kavga dövüş başka, pislik yapmak başka şey. Ben kimsenin başını böyle belaya sokacak adam değilim ya.
Orhan, son kararım mı?
Ya ne- neyin son kararı mı?
Bak güzel kardeşim. Eğer son kararınsa Jumbo kutunu açacak ona göre. Orhan, benden duymuş gibi olma ama bu herifin iki tane sabıkası var. İki kişiyi bıçakladı daha önce. Bu Ankara'daki Kuğulu Park var ya, biliyor musun? İçindeki kolları da biliyorsun. Onlardan bir tanesi eksik. Neden biliyor musun? Bu hayvan kesip yediği için. Artık gerisini sen düşün.
Gerçi adamın kulağını ısırıp yutmuştum. Tükürdüm diye yalan söyledim. <laughs> Ana, ne taban adammış la bu, bayıldı ya. Tam eğlenmeye başlamıştım ha.
Bunun bu işle alakası yok abicim. Bu kadar korkan bir adam böyle bir işe kalkışamaz.
Boşuna vaktimizi aldı bebe. Gidelim.